Hepinize merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfakta değil de dışarıdayız. Evet, ne yapıyoruz? Kocaman bir kazanı ateşe koyduk ve bulgur kaynatacağız. Köylerde eskiden her ev bulgur kaynatırdı. Şimdi e, azalmış bu ama e, bizim köyde tekrardan yavaş yavaş eskiye doğru dönüşler var ve artık yavaş yavaş herkes bulgur kaynatmaya başladı. Sabah namazına kalkıp altını yaktık. Gördüğünüz gibi kocaman bir kazan koyduk. Ve şu an buğdayımız pişmek üzere. Çok az kalmış. E, buğday tam üstüne çıktı mı, e, iyice açıldı mı pişmiş demektir. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve lütfen beğenmeyi unutmayın. Kısa kısa size böyle geçeceğim. E, bu güzellikleri sizin de görmenizi istiyorum. Yıllar önce yaptığımız böyle köyde imece şeklinde herkesin yaptığı ve bugün bu bulguru kaynatırken çok eskilere gittik. Sürekli daldım, sürekli eskilere gittik. Ve eminim ki izleyen herkes de aynı şeyi yaşamıştır. Çünkü neredeyse yirmi yıl önce yaptığımız işi tekrardan yaptık ve çocukluğumuz gözümüzün önüne geldi. Bu şekilde kovalara doldurup sonra halatla bağlayıp yukarı çektik. Daha kolay ve pratik oldu ve damda betonu güzelce yıkamıştık. Önceden bu şekilde seriyoruz, sonra karıştırıyoruz. Gün boyu iki üç defa karıştırıyoruz. Kuruduktan sonra tekrar bir rüzgara savuruyoruz. Elliyoruz, ayıklıyoruz, değirmene götürüyoruz ve tekrardan buğday e, içinde içli köftelik, kısırlık hepsini ayırıyoruz. Tabii ki daha o aşamalara gelmedik. Ben böyle buğdayın kaynatma aşamasını çekip paylaşmak istedim. Hem burada da anı olarak kalsın istiyorum. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.